Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kit açma yöntemi gösteriyorum. Ee, like, like ve abone atarsanız çok beğenirim arkadaşlar. İki tuş çok zor değil. Hemen arkadaşlar, sizi yormadan başlıyorum. İlk başta kite gidiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kit sonda. Kiti eğitim alanında deniyoruz arkadaşlar. Hiç şunlar Hiç şunlarla uğraşmıyoruz arkadaşlar. Direkt boss'a gidiyoruz kitte. Deneme tut. Şeyde burada. Direkt gidiyoruz buna, boss'a. Hadi be, çok zormuş bu boss'u öldürmekte. Ne kadar canı var. Ee, evet arkadaşlar, sonunda boss'u öldürdük. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan, yok, buradan değil. Buradan, aynen buradan. En sona gidiyoruz. Buradan kodu girek tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan kit yazıyoruz arkadaşlar. Benim yazdığım şekilde yazıyoruz. Kit yazdık arkadaşlar. Kit yazdıktan sonra şuradaki tamama basıyoruz. Bastık. Şurada gir yazıyor. Ona basıyoruz. Üç kere ona bastık arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu, bu işlem yüzde yüzde doksan veya yetmiş ihtimalle oluyor arkadaşlar. Sonra tabi biriktirebilirseniz bunu yapmak için üç gününüz var arkadaşlar. Eğer üç günde bunu yapamazsınız, tekrar bu anlattığımı yaparsınız. Bunu yapmak için üç gününüz var arkadaşlar. üç günde şunlardan üç tane biriktiriyorsunuz arkadaşlar. üç günde şunlardan on tane biriktiriyorsunuz. üç günde bunlardan on tane biriktiriyorsunuz. Eğer on tane biriktiremezseniz üç günde arkadaşlar, on tane biriktirin. Sonra dediğimi yapın arkadaşlar. Sonra on tane bunlardan atıyoruz, açıyoruz.
Ee, on tanenin bir tanesinde yüzde yetmiş veya seksen ihtimalle kit çıkacaktır arkadaşlar. Siz de on, on tane bunlardan biriktireceksiniz arkadaşlar. on ama ayrı ayrı açmayacaksınız. on tane biriktireceksiniz. Mesela bunu biriktireceksiniz. Ortadakileri almadan bunu da açacaksınız. Bunu biriktirip bunu aç, açıp olmaz. Biriktireceksiniz. Biriktirdikten sonra toplu bir şekilde açacaksınız. Ama üç gün içinde yapmanız lazım. Eğer üç gün içinde ben yapamam diyorsanız e, ilk başta on tane biriktirip sonra dediğimi yapmanız lazım arkadaşlar. Bugünlük bu, bu kadardı arkadaşlar. Yorumlarınızı beklerim. Sorma, sormak istediklerinizi de beklerim. Bu oyunun çoğu şeyini biliyorum arkadaşlar. Ee, tekrar görüşürüz. Bay bay ve abonelerinizi ve like'larınızı beklerim arkadaşlar. yüz kişi izliyorsunuz. Bir kişi like atıyor, bir kişi abone oluyor. Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz ama o kadar bilgi veriyorum size. Abone olmuyorsunuz ya. Hadi görüşürüz tekrardan arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşürüz. Ama